TÜRKİYE İstatistik Kurumu'nun yapmış olduğu anket sonuçlarına göre Türkiye'de insanların sadece %8,5'u hayatlarından çok memnun. %53'ü mutlu olduğunu söylüyor. %40'lık dilimse mutsuz. Eğitim, danışmanlık ve koçluk hizmeti veren Müge Çevik, bu durumun memnuniyet ve mutluluk kavramlarının birbirinden ayrılmamasından kaynaklandığını belirterek, hayatta bizi nelerin mutlu ettiğini bilmeden bu mutluluğa sahip olmak için ne yapmamız gerektiğini de çözmemiz imkansız dedi. Türkiye'de kendi varoluşunu yetersiz görüp hayatındaki ikinci veya üçüncü kişilere bağlı olarak mutlu olan insanlar çoğunlukta. Türkiye'de mutluluk kavramını değerlendiren kişiler mutluluk kaynağının çoğunu aile bireylerinin oluşturduğunu belirtiyor. Buna karşılık sadece %1,8'lik dilimde mutluluğun kaynağını kendisi olarak görenler var. Buradan hareketle de geri kalan %98,2'lik dilim mutluluğu başka insanların varlığıyla özdeşleştiriyor. Günümüzde bu iki kavram aynı anlamda da kullanılsa da aralarında ciddi farklar var. Memnuniyet dışarıdan bir etkiyle oluşuyor ve bu duruma zihnimiz karar verebiliyor. Ancak mutluluk tamamen içimizde oluşan ve sadece bize bağlı olan bir duygu hali. Türkiye'de sağlık, para, evlilik ve kariyer gibi alt kırımlarla toplam memnuniyet düzeyinin bulunduğu anket sonucunda insanların %40'ı bulundukları durumdan ve sahip olduklarından memnun. Geriye kalan kısım bu memnuniyeti yaşamıyor. Memnuniyetsizliğin nedeni ise ya insanların sahip olduklarının farkında olmaması ya da sahip olduklarının onların sahip olmak istedikleri şey olmaması.